Ne yapıyorsun lan?
Aman be abi ya, ödümü patlattın ha.
Ne oldu oğlum? Suratından düşen bin parça. Nedir?
Abi moralim çok bozuk ya, anlatamam ya. Ben bu Rapstar'a katıldım ya.
Ee?
Abi bırak senden rapçi olmayı, senden bir bok olmaz dediler.
E tabii olmaz. E tabii olmaz. Senden ötürü benden ötürü mü olmaz? Hikayen yok. Hikayen eksik senin be ya. Burada biz konuşuyoruz hep hikaye önemli, hikaye önemli diye.
Abi ne hikayesi Allah'ını seversen ya. Ben adamlara mis gibi hikaye anlattım. Dedim ki benim dedim babam doğuştan zengin, anasından babasından miras kalmış. Ben de Ferrari'ye biniyorum, Corvette'e biniyorum, Porsche...
Allah belanı versin. Allah senin belanı versin be. Öyle bir hikaye olur mu be? Zengin adamın hikayesi olur mu? Bak Emrah'a.
Evet.
Bak Emrah'a. Kardeşine tecavüz ediyorlar. Anasını manavcı götürüyor. Amcası anasına kayıyor.
Nasıl bir şey yapacağız abi? Nasıl bir şey? Benden rapçi de olmuyor. Tek yapabildiğim şey...
Bak dur. Yakında diyor reklamlarda.
Ne diyor?
TürküStar. Görüyorum. Neonları görüyorum. Merhamet TürküStar.
Abi ben onu kaçırdım ya.
Ben senin yerine form doldurdum, merak etme.
Allah razı olsun, gel öpeyim abi.
Tabii dur dur. Parçanı önce bir söyle. Parçamıza karar verelim önce.
Ha, parça. Yalnız ben türkü söyleyemiyorum ki. Ben sadece rap söylüyorum biliyorsun abi. Benim adım Merhamet, gelen giden yok. Yaptığım rapi beğenmeyen çok.
Dur ulan dur. Bu nasıl bir hikaye be? Bu nasıl bir rap be? Allah kahretsin seni be.
Abi daha dinlemedin ki bak. İster değil susun ister bit. Beğenmiyorsan bu işi siktir git.
Dur ulan dur. Allah seni kahretsin. Tabii ki küfür edersek seni jüri tabii ki de almaz.
Abi rap bu, aksi olman lazım, aykırı olman.
Ulan abi bir dakika bir dakika ağzına vururum şimdi tokatı. Oğlum türkü diyorum. Yok mu bildiğin bir türkü ya?
Ne bileyim bir, bir tane biliyorum da söyleyemem ki yani öyle.
Bir söyle bak, biz onu biz konforme ederiz, merak etme. Ulan Hamdi abim burada be Hamdi.
Bileydim,
Allah kahretsin seni be. Böyle parça mı okunur be? Böyle türkü mü okunur? Türkü demek bağırdan okumak demek. Bağırdan. Solden değil bağırdan, bağırdan okuyacaksın.
bileydim sana gönül bağlar.
Allah kahretsin seni ya. Senin bir tane sevgilin var. Veriyor ayarı, veriyor ayarı. Başka bir herif. Sen de böyle bileydim okuyacaksın.
Bileydim sana gönül bağlar mıydım?
Nameler koy araya, nameler koy. Çok güzel.
Bileydim sana gönül bağlar mıydım?
otuz üç, otuz üç altmış yaz.
Merhamete yolla. Bütün S M S'ler geliyor.
Bileydim. Sana gönül bağlar mıydım? Bileydim.
Alttan fon.
Ah bileydim.
İşte bu. Yanına da bir de acıklı bir hikaye yapsan. Yanına adam şarkıyı söyledin. Adam diyecek ki orada jüri, tanıyalım seni diyecek. Ne diyeceğim? Benim babam zengin mi diyecek. Seni deperler lan.
Abi benim aklıma süper bir fikir geldi bak. Ben hikaye abi hikaye ya, merak etme.
Hikaye mi değil mi? Heh.
Ben köyde doğmuşum, tamam mı?
Eyvah!
Köyde doğmuşum.
İşte köy işi her zaman iyidir. Köy yumurtası gibi.
Ana anam beni tarlada doğurmuş.
Evet.
Güneşin sıcağında çatır çatır terlerken
E şu anda bak bütün Türkiye seni izliyor. Yakın planda altta merhamet yazıyor. otuz üç altmışa S M S yollayayım diyor. Devam et, devam.
abi daha sonrasında annem hastalanıyor.
Evet.
Tarlada sürdüğüm, tarlayı sürdüğüm öküzleri satıyorum anneme ilaç almak.
Evet. İşte şu anda rı rı rı. Bütün müzik geliyor. Ağlamak üzereyim ben ya.
Hamdi abi daha sonrasında ben tarlayı sürüyorum.
Evet.
Takmışım çengeli üstüme.
Evet.
Sürüyorum tarlayı. Güneş yukarıdan vuruyor.
Evet.
Terliyorum.
Ay.
Acılar çekiyorum. Tam o arada ayağım bir şeye takılıyor, düşüyorum.
İşte bu. Abi be ne o?
Abi ayağım küpe takılıyor.
Neymiş ya ne?
Bir çıkartıyorum küpü. Ağaca bir koyuyorum abi.
İyi, iyi.
İçinden altın çıkıyor. iki trilyonu gömüyoruz abi.
Allah belanı versin. Siktir git manyak mısın böyle hikaye mi olur? Apartman be ya.